Evet, birinci soruda şöyle bir olayımız var. Burada geometrik bir özellik var. Orta noktaları birleştiriliyor. Bunu 10. sınıftan bildiğimiz bir özellik. Şöyle deltoid olur diyor. Deltoid değil, dikdörtgen olması gerekiyor. Yani dolayısıyla bunun P'nin önüne doğruluk değeri 0. Q'ya bakalım. AC dik BD ise, yani köşegenler dik kesişiyorsa, evet, karşılıklı kenarların kareleri toplamı eşitliği sağlanır. Q'nun doğruluk değeri 1. Buradan şunlar geliyor artık. Bundan sonra artık mantığa geçiyoruz. Diyor ki hemen farklı bir renk alalım. Mümkünse, değil mi? Q 1, 1, 0 ne yapar? 0 yapar doğruluk derecesi. 0 ile 1 ancak ve ancak yaparsak 0 yapar. Şuraya P veya Q'nun değili demiş. P 0 veya 1'in değili de 0 yapar. 0, 0, 0 yapar. P'nin değili 0'ın değili 1 ve 1'in değili 0. 1 çarpı 0, 0 yapar. Evet. P ise Q ne? Burada 0 ise 1, 0 ile başlayan her şeyin doğruluk değeri 1'di. Bursa olarak işaretliyoruz. Evet, iki parmakla mı kaydırmamız gerekiyor? Tamam, şöyle. Şu soruya yer yok. Bunu biraz üst tarafına çözelim. Bir dur. Şimdi buradaki soruda şöyle bir şey var. Birim olan masanın uzunluğu x eksi 1 birim uzunluğu yerleştiriliyor. Son cetvele x eksi 3'lük bir birim kalıyor. Normalde x eksi 1, x eksi 3 kalmış. Tamamı şunun hani değil mi? X eksi 1. Şurası x eksi 3 ise şurası 2 birim olur. Değil mi? 2 artı x eksi 3, x eksi 1 olur. Yani o zaman 2 kalmış. O zaman şu son 2'yi kaldırsak, yani şurada da son 2 var ya, mesela x üzeri 4 artı 2x küp eksi 3x kare artı kx polinomu x eksi 1'e x eksi 1'e tam bölünür. Evet. Yani x yerine 1 yazınca sonuç 0 mı olacak? 1 artı 2 eksi 3 artı k eşittir 0 olması için eksi 1 artı 1 0, k eşittir 0 değerini alır. Evet, dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda ne var? Adam demiş ki delta büyük eşit 0 ise 2 reel kökü vardır. Delta büyük 0 ise 2 farklı reel kökü var. Delta eşittir 0 ise 2 ne var? Reel, birbirine eşit 2 reel kök var. Dolayısıyla bu doğrudur her zaman. 2 reel kökü var. Hocam delta 0 eşitse ama 1, 1 değil. 2 tane kök oluyor ama kökler birbirine eşit oluyor. 1 doğru. 2, delta köklerinden biri sıfırdır. Öyle bir saçmalık olmaz. O zaman bütün delta 0 olanların köklerinden biri 0 mı olacak? Hayır. Delta sıfırdan küçükse reel kökü yoktur. Evet. 1 ve 3. Bu basit bir soruymuş, değil mi?
Evet. Sonra arka sayfaya geçelim. Şimdi burada da gençler diyor ki ifadesinin olacağı en büyük değer kaçtır? Bunun en büyük değeri olması için x'in büyük, y'nin küçük, z'nin büyük, t'nin küçük değer alması gerek. Şimdi x'i büyük yapacağız ya, o zaman şunları ok yönünde azalan bir sırayla 98, 97, 96, x'i en çok 95 yapabiliriz. Y'yi küçük yapacağız ya, y'yi en küçük kaç yapabiliriz? 53, 54, 55 yapabiliriz. Z'yi büyük yapacağız, değil mi? Z'yi büyük yapacağız dedik. 52, 51, 50 yapabiliriz Z'yi en büyük. T'yi küçük yapacağız. 13, 14, 15 mi oluyor? Değil mi? 15 oluyor. Sonra bunları yerine koyup işlemi yapınca Ceyhan geliyormuş, tamam mı? Videoyu uzatmayalım yani. Şimdi 6. soruda bir bilgi veriyor. Sadece Kerem'in tuttuğu sayı 5'e bölünüyor. Sadece Kerem hangisi? Ortadaki. Ortadaki 5'e bölünecek sadece. Mesela şu gitti direkt seçeneklerden. Şu gitti. Ama çok bir şey götüremedik gördüğünüz gibi. Yani ortaları geri kalanlarında 5'in böleni. En azından 3 tane kaldı elimizde. Tek tek deneyebilirsiniz bundan sonra. En azından bu götürür. Hira ve Melike'nin tuttuğu sayı tuttukları sayının negatif tam sayı bölenlerinin çarpımına eşit oluyor. Bu şu demek. Mesela 15 sayısının bunun bölenleri kimler? Eksi 3 ile eksi 5, bir de eksi 1, bir de eksi 15. Bunların çarpımı eksi 15 eşit olabilir mi? Zaten 15 var içinde. Olmaz hiçbir türlü. Zaten 15 var içinde mantığından şunu çıkarıyoruz. Asal sayı olursa, mesela 13 olursa 13'ün negatif çarpanları eksi 1 ve eksi 13'tür. Bunların çarpımı artı 13 yapar. Dolayısıyla aradığımız sayı asal sayı olacak. Birinci ve üçüncüsü de asal sayı olacak. Bunu sağlayan bir tek Ceyhan var. Ya da siz tek tek deneyebilirsiniz ama yani bu mantığı çıkarmanız daha güzel tabii. Şimdi tam sayılar üzerinde işlemleri tanımlanıyor filan demiş. Şu parantezle başlayan 3 eksi 3 sayısına uzaklığı. Yani bu şu demek. X, x artı 3'ün mutlak değeri demek. Bu ne demek? X eksi 2'nin mutlak değeri demek. Niye artı 3 oldu? Eksi eksi 3'ten artı 3 oldu. Ondan sonra yazalım. Şu en içteki ne diyor? X eksi 1'in kapalıdan başlıyor. 2'ye olan uzaklığı. X eksi 1 eksi 2'nin mutlak değeri demek. Şu içerideki altını çizdiğim yer.
Artı 3. Bir de bunun dışında şöyle bir şey var. Bu ne demek? Bu şu demek. Parantezle başladığında eksi 3'e olan uzaklığı, yani x eksi 3 oldu şu mutlak değer. Artı 3'ün eksi 3'e olan uzaklığı, yani bir daha artı 3 yapıp mutlak değerini aldığımızda eşittir 10 oluyormuş. X eksi 3'ün mutlak değeri artı 6 mutlak değer eşittir 10'muş. Zaten içerisi pozitif olduğu için değil mi? Yani şurası pozitif ya. Bu olduğu gibi çıkar. X eksi 3'ün mutlak değeri artı 6 eşittir 10. X eksi 3'ün mutlak değeri eşittir 4. Bunu sağlayan ne var? X eşittir eksi 1. X eşittir bir de 7 mi var? 7'den 3 çıkarsak 4, eksi 1, evet. Eksi 1 7 daha kaç yapıyor? Eksi 1 7 daha artı 6 mı yapıyor? Evet, burada dikkat, 8. soruda çözüm vermiş. Gerçekten güzel bir soru aslında. Yani ben burada ekstra bir parantez açıp şöyle demeliyim. Bunu x eksi 3'ün karesi eksi kaç oluyor? 9, eksi 9 olarak düşünüp öyle çözmeye çalışıyor. Gerçi bizi o çözüm, yani bu tarz soruları tam kare yaparak çözmeniz gerekiyor. Şimdi önce şu 3x artı 1'den adam her taraftan ne yapmış? Eksi 1 çıkarmış. Okey. Her tarafı 3'e bölmüş. Okey. Bunda da sorun yok. Sonra ne yapmış? X eksi 3'ü oluşturmaya çalışıyor. Her taraftan 3 çıkarmış. Tamam galiba değil mi? Eksi 4, 2. Sonra her tarafın karesini almış. Karesini aldığında ne yapması gerekiyor? Bir tarafa 0 koyması gerekiyor değil mi? Dördüncü adımda hata yapmış. İnşallah daha önce yapmamıştır değil mi? <laughs> Yok yani. X tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sormuş. Burada dikkat. Şunun kökleri eksi 6 artı 6 değil mi? Şunun kökü 4. Yalnız 4'ten küçük olursa x zaten tanımsız olur. Şunun kökü de 9 ama 9 nasıl kök? Çift katlı kök. Şöyle tablomu yapıyorum. Eksi 6, 4 ve 9. Artı 6 vardı. Tam artı 6 vardı. 9 çift katlı dedik. Burada bir şey, 4'ün bu tarafını siliyorum. 4'ün bu tarafı zaten olamaz. Tanımsız olur fonksiyon. Eksi olan yerleri soruyor bize. Sağdan neyle başlayacağız? Onu bir belirleyelim. En sağdan mesela 9'dan büyük 10 verdiğimizde pozitif bir sonuç çıkıyor. Artı çift katlı köke geldik. Gene artı 6'ya geldik. İşaret değiştireceğiz. Eksi 4'te ne yapar? 0 mı yapar? Tam 4'te 0 yapar. 6'dan hepsinde de 0 yapıyor. Değil mi? Bunun kökler dahil yani. Sağlayan x tam sayı değerleri bize eksileri sormuş. Tabii ki de o zaman 4 olur 0 yapıyor. 5 olur, 6 olur. Bir de 9 mu oluyor? 9 0 yaptığı için.
4 ile 6 kök, 5 aralığa düşüyor. 9 da kök. Ne yaptı bunların toplamı? 15, 24 falan mı yaptı? Değil mi böyle bir şeyler? Ne diyor? Akrep saat tam 4 iken akrep uçlar arasındaki uzaklık kaç birimdir? Saat 4 iken uzun olan burayı gösterecek. Kısa olan burayı gösterecek. Şimdi 360 dereceyi 12 birime bölerseniz 30 derece mi her birisinin arası? 30, 60, 90, bir 30 daha gidersek kaç oluyor? 90'dan 30 daha gidersek 120 derece oluyor şurası. Buna göre neyi soruyor bize? Şu uç noktalar arasındaki uzaklığı soruyor. Geometri sorusu değil mi? Değil mi? Şu uzaklığı soruyor. Şimdi bunu teoremden de yapabiliriz. Hani aradaki açının, değil mi? Yani şu, ama şu geometriden mi yapmak daha kolay? Şöyle yaptığımızda burası 60 derece olur. Şurası 90 derece, değil mi? Şurası 2 derece mi kalıyor? Şu 6. Yok, orada bir sıkıntı oldu. Dur bakayım. Pardon, orası 2 değil, değil mi? Şimdi şöyle, orası 60 kaldı. 60'ın karşısı kaç oldu? 60'ın karşısı 90'ın karşısı burada 6 birim. O kaydığı için işte şurası 6 birim. Şu kısa şey. Oradan yapılabilir ya da kosinüs teoremini basalım, değil mi? Diyelim ki 8'in karesi artı 6'nın karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 6 çarpı kosinüs 120. Kosinüs 120 ne yapıyor? İkinci derecede kosinüs eksidir. 180 eksi 60 diye yazarsak bunu kosinüs 60 1 bölü 2'dir. Eksi 1 bölü 2 yapacak. Evet, bunları çarptığımızda ne gelecek? 64. Dur bunu durdurayım, ben yapayım. Evet, 148 geliyor burada işlemde. 148 de 2'ye ilk defa böldüm. 4 çarpı 37 oluyor. Bu da kök dışına 2 kök 37 olarak çıkıyor. Tamam. Buradaki olayımız şu, işte 120'den direkt yaptık. Yani orayı şekil küçük geldi bana da telefon ekranından. O yüzden şey yaptım.